Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mega ŞPS'mize devam ediyoruz. Kaldığımız yerden demedim arkadaşlar. Bir fark ettiğiniz üzere. Neden diye soracak olursanız en son hatırlarsanız arkadaşlar dünkü bölümümüze 44. yani şu an için son bölümde oynamıştık arkadaşlar. Şurada yetenek ağacının içine girdiğimiz bölüm yani burada direkt giriyoruz işte o bölümde orada giriyoruz, yer altına falan ışınlanmıştık. Evet arkadaşlar, eğer video beğendiyseniz tabii like abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar en son videoda bildiğiniz üzere arkadaşlar bayağı uzun bu video olmuştu aslında normal video yani sizin için normal aslında olmuş, yani çok normalden çok uzun olmamış da benim için çok uzun olmuş arkadaşlar. En son buz canavarıyla savaşmıştık ve en son ay haritasını almıştık arkadaşlar ve 45 en son arkadaşlar bölümün en sonunda bildiğiniz üzere bizim karaktere kral düşüncelerini aktarmıştı ve seni kötü bir düşünce gibi ezebilirim falan gibi sözlerde bulunmuştu. Böyle çıkıyoruz çıkıyoruz arkadaşlar, 45 var ama maalesef çok yakında diyor arkadaşlar, 45'i oynayamıyoruz. Yani %89 diyor zaten. En az %89 diyorsa en az bir 4-5 bölüm daha getirirler diye düşünüyorum. Şimdilik final demiştim ama neden final olmadı? Ve bu arada arkadaşlar Stick War 3'e yeni bir güncelleme daha gelmiş. Yeni bir büyü daha gelmiş, onu da göstereceğim. Kendim de denemedim ama yani beraber şey yapacağız. Spartalılarla ilgili yani mızrak şeyle ilgiliydi. Bundan önce arkadaşlar Stick War Legacy'nin görev videosunu attım ve hafta sonu cumartesi günü arkadaşlar, ya daha doğrusu pazar günü cumartesi yapabilirsem yapacağım. Bonus video gelebilir arkadaşlar. Bir sürpriz video gibi, onu da söyleyeyim. Şimdi menüden arkadaşlar direkt hayatta kalma moduna gireceğim. Neden? Çünkü şöyle bir şey, normalde şimdi final demiştim ama hayatta kalma modlarını oynayacağım. Tüm hayatta kalma modlarını bitirdiğimde arkadaşlar yeni güncelleme gelene kadar video çekmeyeceğim. Şimdi hayatta kalma modu arkadaşlar. Evet, birazcık aslında biz zırhımızı fulllemiştik bildiğiniz arkadaşlar. Acaba zırhımızı fulllediğimiz için şöyle 330 puan ve üzere zırhlar bir şey ya, yani ateşten etkilenmez diyordu. 330 puan üzeri ama. Bu 3 herhalde şöyle etkilenir. Yani evet, birazcık sıkıntı. Aslında bu bölümde yani burada lav kostüm olan bir şey giysek daha iyi ya bu arada var ya. Ateş de giyebiliriz arkadaşlar da. O zaman şöyle bir şey yapabilirim. Ateşe karşı bizi koruyan bir şey var mı? Ha? Ama zaten bu örümcek var. Örümcek. Gerçi örümcek çok bir işe yaramıyor ama bize balta gelmiş. Zehirli balta. Şunu bir kullanabilir miyim ya? Neonlu meonlu gibi bir neon değil de pardon. Fosforlu bir şey benziyor. Hop. Zehir mi yayıyor etraf acaba? Bir de bu hayatta kalma modunun en kötü yanı. Hayatta kalma modunun en kötü yanı. Canınızı dolduramıyorsunuz hiçbir şekilde. Hop sen bir öl.
Onu öldürme diyor arkadaşlar. Evet, bu balta fena değilmiş. Her bölümde arkadaşlar bir tane hayatta kalma modunu oynayacağım. Abi diğer harita, ay ay dur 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 bir dakika. Diğer hayatta kalma mod haritalarını, diğer haritaları açmak için ne yapmam gerekiyor bilmiyorum. Yani bu ondan önceki level'da mesela, yani bundan sonraki level'ı gerçi açmışız da. Şöyle mi yapmam gerekiyor mesela? Bir bölüm açmak için ondan önceki haritada belli bir kill alıp mı açabiliyorum? Onu bilmiyorum arkadaşlar. Abi dokunmatik istemediğinden dolayı ben bu kadar hasar yedim ama böyle olmaz ya. Yani her videoda hop ağzına vurdum bir tane, hop. Hop bir tane daha ağzına vurdum, çok güzel. Yani hani lütfen. Bir tane arkadaşımız hatta şey yazmış, 30 tane bölüm haneyi mi bitirince 30 binden de para veriyormuş herhalde. Ama benim anlamadığım şu arkadaşlar, hayatta kalma modu sınırsız değil mi abi? Hayatta kalma modun olayı zaten o değil mi? Yani hani arkadaşımızın dediğini aslında yani tüm hayatta kalma modlarında mı belli bir şey olduğunu yaptığımız, ona tam anlamadım ama bilmiyorum arkadaşlar, yani hayatta kalma modum bilmiyorum yani. Dediğim tam anlamadım aslında. Neyse bakacağız. 35 kişi öldürdük. Talihsizlik düşmanlar geliyor ama böyle birazdan böyle zırhlı falan adamlar gelirse o zaman birazcık bizi üzebilirler, evet. Aslında ben bir şey değil mi? Ben niye uğraşıyorum ki? He. Ben niye, bir dakika, ben niye kendimi zora sokuyorum ki? Kardeşim aç zırhını. Aç zırhını adam gibi. Tamam. Her zırhın bittiğinde de tekrar zırhını yenile. Yani ben niye böyle kendimi bazen uğraştırıyorum? Bak zırhın bitti. Tekrar zırhını aç abi. Hasar yemeleri önemli değil zaten. Her türlü şey yaparım. Bu arada ben bu fosfor yeşil zehirli baltayla da bayağı iyi öldürüyorum adamları. Yani niye kendimi uğraştırıyorsam ben, ama alet değiştireceğim şimdi abi. Şuna bir sat ya bunlar. Hatta artık paraya bile ihtiyacımız yok arkadaşlar yani. O kadar şeyiz ki, zenginiz ki, o kadar iyi durumdayız ki. 50 öldürme, evet. Hop. Ah işte bu biraz sıkıntı bir adam. Daha doğrusu artık sıkıntı değil. Yani aslında o adam şey mi çağırıyordu? Adam çağırıyordu herhalde. Kılığına falan, kıyafetine baktığımızda, zırhına falan baktığımızda sanki adam çağıran bir şeydi o. Olabilir. Vallahi bilmiyorum. 60 kişi öldürmüşüz. Acaba mesela örnek veriyorum 3. harita kilitli. 3. haritayı açmak için 2. haritadan belli bir kill almak lazım, yoksa 1. haritada bayağı bir kill alınca 3. haritayı açabiliyor muyuz? Yani şu an aklımdaki tek soru bu. Hop. Bu arada gene evet şu zırhı açmayı unutmayalım. Of çok güzel. Evet her türlü yüz öldürme yapacağız zaten. Onun yani garanti.
Bu arada arkadaşlar bugün hafta sonuna giriş, yarın da cuma, yarın cumartesi arkadaşlar bizim misafirlik gelecek, bir sıkıntı çıkmazsa arkadaşım gelecek. Bilmiyorum, onunla video çekebilirsek çekeceğiz arkadaşlar. Yani onlar bize geleceği için yani yüksek ihtimal video çekeceğiz arkadaşlar. Yani bilmiyorum arkadaşlar da yani yüksek ihtimal ya. Bu sefer gerçekten inanıyorum. O arkadaşım da baya baya bir video çekememiştik yani. Kaç kere çekeceğim demiştim, çekememiştim. O arkadaşım da muhtemelen arkadaşlar artık bu hafta sonu pazar ya da cumartesi yetiştirebilirsem çektiğimiz video en az 2 tane video çekeceğiz. Bu arada ne kadar aptal hareketler yapıyorum. Ne yapıyorum ben şu an onu da evet konuşurken tabii ben de çoğu insan gibi oyun oynayamıyorum. Adam gibi. Ama çok inanıyorum ya. Bu sefer yani bize gelecek, onlara gittiğimizde rahat çekemiyordum. Sıkıntı oluyordu ya da rahat çekemiyordum ama bize gelecekleri için güzel olabilir. Bak bu arada daha demin balta, fosforlu balta, yani fosfor yeşil balta şöyle attığımızda o şuraya takılıyordu. Şu küçük çıkıntı basamağa takılıyordu. O da patlıyordu. Bu kılıç ince olduğu için geçebiliyor. Ve 95 100 kişi öldürdük arkadaşlar. Evet. Bununla beraber arkadaşlar şu ve 100 öldürmeyi de yapacağız. Hadi abi. Hop ağzına geçirdim. Açılan başarılar, evet. Tahmin etmiştim 100 kişi öldür başarımı diye bir şey gelir diye. Allah! Öldüm. Abi ama çok saçma öldüm. Oradan düştüm öldüm ya. Şuradan düştüm öldüm. Neyse adamlar beni öldüremedi. Toplam 5000 altın ve 101 kişi öldürmüşüz. 101 kişi gayet iyi arkadaşlar. Hatta şöyle bir şey değil mi? Her bölümde bir tane hayatta kalma modu oynamamıza gerek yok. Bölümü 25 dakika olana kadar, yaklaşık 20-25 dakika olana kadar ne kadar hayatta kalma artı bölümü oynasak yerde 16.000 mi? Aa, arkadaşımız dedi herhalde bu ya. Ne kadar çok dayanırsak, adam öldürürsek o kadar çok para veriyor ya herhalde arkadaşımızın dediği o olsa gerek. Arkadaşlar Magic Rampage harbiden sonu ne olacak çok merak ediyorum ya. Sonunda ne olacak yani gerçekten merak ediyorum. Ve 100 öldürme diyor arkadaşlar, ne verdi? Buradan da 40.000 altın verdi. Çok iyi abi. Abi o zaman ben yeni bir alet falan mı alsam ya? Yani elimdeki kılıç. Zırhı değiştirmeye pek şey yapmam ama kılıç birazcık eski. Hatta bayağı bir eski. Yani oyunu ilk başlarında ortalarını falan almıştım hatta. İlk başta demeyeyim de. Yani. Bir de rekabet modu var. Rekabet modunda belki bir ara oynarım arkadaşlar. Bilmiyorum. Hayatta kalma modu diyelim arkadaşlar. İkinci haritayı dalalım. İkinci harita birazcık daha böyle zorlu gibi. Evet, ikinci harita hatta bayağı zorluymuş ya şu.
Abi bu nasıl bir fail'dir ya. Allah'ım oradan düşerek ölünür mü ya? Oradan düştüm öldüm. Evet, bazılarında benim böyle garip hareketlerim var. Ama abi burası çok riskli. Yani düşerek ölme ihtimalimiz aslında çok yüksek. Allah. Gönderdiği adamlarda sıkıntı yok da. Benim ateş elementi almam lazım abi. Bir dakika ben bunu evet gene açayım arkadaşlar. Bu şekilde lavdan hasar yiyor mu? Bu arada var ya galiba lavdan hasar yemiyorum. Yiyormuşum. Allah zırh. İşte bunlar birazcık sıkıntılı abiler. Derken öldü. Hatta yok onlar da sıkıntı yapmış. Onların bir büyüğü sıkıntıydı değil mi? Pardon bunlar sıkıntı. Bak bunlar bir tane vuruyorsunuz. Göz gibi çok rahat bir şekilde öldürebiliyorsunuz. Bunların bir büyüğü var ya, onlar vur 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 ölmüyordu. Hatta şu Rahip Boss, Rahip'e benzer bir boss'la kapışmıştık ya. En son videoda yani dünkü attığım Magic Rampage videosu yok, birkaç gün önce attığım Magic Rampage videosu. Abi yalnız dörtlü her yerde ateş topu atıyorlar adamlar. O bölümdeki şeyler, elemanlar çok sıkıntı. Dev gibilerde yani elimizdeki silah çok güçlü olmasına rağmen çok hasar veremiyorlardı ama elimizdeki silahın çok güçlü olmasına rağmen baya baya vuruyorduk, vuruyorduk, vuruyorduk. Ulti açıp vuruyorduk bir de. Hani vuruyorduk, vuruyorduk, vuruyorduk anca böyle 5-10 tane vuruyorduk ölüyordu yani. Ve hava elementi verdi. Bu benim işime gelir. Gerçi hava elementi vermesinin hiçbir anlamı yok. Çünkü bu kılıç zırhı artık yükseltemiyorum yani. O kadar yükselttim ki max seviyeye geldiler. O yüzden yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani yeni bir bakacağım videonun sonunda bakacağım ya ağzaya böyle eğer gözüme güzel bir zırh veya kılıç yani kılıç olmak zorunda değil. Güzel bir saldırı eşyası takılırsa alırım. Param var zaten. Ve şunu da yapacağım arkadaşlar. Videonun sonunda birkaç tane kırmızı anahtar alacağım. Çünkü en son videomuzda, dünkü videomuzda yani en son videomuzda, dünkü videomuzda arkadaşlar kırmızı anahtar isteyen kapılar vardı bildiğiniz üzere. Onları almak için kurbağaları falan öldürmek gerekiyordu. Kurbağalar da harbiden çok gıcık şeyler olduğu için. Yani bir dahaki güncelleme ne zaman gelir bilmiyorum. İnşallah çok uzun sürmez ama şey olduğunda mesela adam öldürmeden direkt anahtarları açarım. Gene kapışırım elimden geldiğince ama çok böyle uğraştırıcı düşmanlar gelirse o zaman arkadaşlar kusura bakmayın ama direkt geçerim yani. Direkt anahtara. Ben zaten 5-10 tane kırmızı anahtar satın alacağım ya. Çok mu pahalıydı kırmızı anahtar? Şey kırmızı anahtar diyorum pardon, altın anahtar. Aa, ama o zaman dur. Altın anahtarla biz bonus level'ı falan, bonus gizli yerleri falan açıyoruz değil mi? Doğru ama şimdi aklıma kırmızı anahtar satın alamıyoruz. O zaman bir 5-10 tane altın anahtar satın alırız.
Abi. Çok güzel, hoppa. 60 kişi. Bir 40 kişi daha öldürsem ben başka bir şey istemiyorum bu arada. Evet, yeni bir şey aldık. Allah. Birader ne oluyor? Adam sekti sekti uzaya gitti ya. Hop. Buradan da iki kişi aldık diyecektim. O da lavda öldü abi. Ultiye bastığımızda tabii dokunulmaz oluyorsa hatta biz bu videonun sonuna doğru yetenek ağacına da gidelim değil mi? Evet. Bir de bizim yetenek ağacımız var, doğru. 2065 vuruyor headshot attığımda bu arada. 1074. Ha, bu o biraz daha zırhlı olduğu için evet 2267. Büyük hasarlar ya. Ah evet. Yavaştan yavaştan full zırhlılar gelmeye başladı. Zaten artık normal zombi gelmiyor fark ettiyseniz. Ya iskelet ya da zırhlı böyle. Ya da şu maskeli elemanlar geliyor. Tamam arkadaşlar, her türlü bu arada ben buradan 100 kişi öldürürüm abi. Her türlü. Bu saatten sonra 100 kişi öldüremezsem ben de bir şey bilmiyorum abi yani. Hatta şöyle zırhımızı da açalım, hop mis gibi. Adama uçalım böyle, hop ağzına ağzına vuralım abi. Hop. Ama şunu söyleyeyim ki arkadaşlar, hala düşmanlar kolay. Neden? Çünkü daha ikinci haritadayız. O yüzden düşmanlar çok zorlamıyor. Ve arkadaşlar buradan da 100 kişi öldürdük abi. Evet, başarım verme tabii, bir kere yaptık. Acaba bu ne abi? Dur bakayım, 100 kişi öldürdük diye güzel bir şey vermiş midir? Abi çöpün önünde giden bir şey vermiş. Direkt sat. Bunu vermiş. Bunu sat. Ya ben bunları zaten artık elimdeki silah falan çok güzel. Şu balta dursun, güzel bir baltaya benziyor. Kış cadısı zırhı ya. Sat diyeceğim. Aa bir dakika ama. 103 kılıç saldırı gücü veriyormuş be. Bu 165 kılıç saldırı gücü veriyor. Ama bu neyi düşürüyor? Hançer saldırısını düşürüyormuş gerçi bu. Zırhı düşürüyormuş. Ama sat ya. Kış cadısıymış. Cadı malı. Cadılı madılı şeyler bizim işimize gelmez hacı. Bize onlar öyle şeyler uygun değil. Biz böyle kahraman, şövalye tarzı şeylerle takılırız ve evet, daha demin kartadan daha çok kişi öldürdüm hatta.
Tamam, ölelim arkadaşlar ya. Bir tadına bakmış olduk. Şimdi diğer haritanın bir tadına bakalım. Ondan sonra arkadaşlar videomuzu zaten bitiririz. Game over. Evet, 13.000. Yine puan rekoru, evet. Ha, diğer haritalarla da rekorlar işliyormuş abi. Bir harita kendi yani başka bir haritada daha yüksek yapınca o rekorda sayılıyormuş. Şimdi son olarak arkadaşlar şu hayatta kalma modunun 3. haritasında oynayalım. Ha, bu altta 0 yazıyor ya. Mesela bak altta 50'yi gördüm. Bundan sonraki haritayı açmak için bu haritada herhalde 50 kişi öldürmemiz gerekiyor en az. Galiba öyle bir şey ya. Bak en az 50 kişi zaten öldürürüz diye düşünüyorum herhalde. O Necromancer'dı bu arada yani. Necromancer demeyeyim, direkt adam çağırıyor. Adam çağırmadan. Gerçi adam çağırsa kaç yazar? Adam çağırsan kaç yazarsın? Şu an beleş kill alıyoruz bu arada. Bu arada bir şey değil mi? Bu harita en iyi harita bu arada ya. Valla bu arada karanlık bataklık haritası abi. Burada şöyle bir muhteşem. Allah Allah. Ya ağzıma tiyen şeyi patlatmasaydın iyiydi. O da kötü oldu. Burada bir yerden düşüp ölme ihtimali yok. Bir yerden ateş topu falan da gelmiyor. Burada ben en çok burada dayanırım abi, net. Burada nereye çıkıyoruz? Ha. Hop. 10 öldürme yaptık. Of, adamın içinden geçtim. Adamın içinden yani flash hızıyla geçtim. Hayır. Oh, çok güzel. Arkadaşlar az kalsın TNT'ye gidiyorduk abi. Çok güzel. Hop sana da o güzel havadan güzel isabet ettim. Ölürsün. Oh. 20 öldürme. Ver bakayım şu havayı. Hop. Ah kaçtım. Kaçtım. Kaçtım artık. Kaçtım yani. Hani. Hile yapma. Bu adamdan da kaçarım ben. Evet, bu bölümde bol bol patlayan elemanlar var. Patlayan örümcekler var. Evet, bu bölümde en az 50 kişi öldüreceğiz. Ha, bu haritada da 100 kişi öldürsem orada hiçbir şey, daha hiçbir şey istemiyorum. Ha, bunların arkasından vurmak gerekiyor arkadaşlar. Bunu arkasından vurursanız ancak öldürebiliyorsunuz. Önden vuramıyorsunuz. Önden yani sizi gördüğünde bir koruma açıyor ve bir bir vuruyorsunuz. Ve evet. Evet. Öyle bir insafsız rakam vuruyorsunuz adama. Bir bir vuruyorsunuz yani. Hani adam sizi üzüyor. Ama güçlü bir şey miydi? Hayır. Bana göre güçlü bir şey değildi yani. Bak şu an mesela fark etti herhalde diğerler ateş ettiği için. Kaç tane şey gönderdiniz ama abi. Şu bak şu an bu adamı mesela ben 1-1 vuracağım arkadaşlar, bakın. Bakın gördünüz mü? 1-1 vuruyorum.
Şu an ben bu adama mesela saldıramam. Elle öldürme, evet, haritayı açtık herhalde. Bak şu an mesela öldürebilirim. Arkasında önünde nereden vurmanız önemli değil. Headshot atması falan önemli değil arkadaşlar. Hop ağzına geçiririm. Senin de ağzına geçiririm. Senin de ağzına geçiririm. Ben buradan inşallah 100 kişi öldürürüm arkadaşlar ya. Bundan buradan da 100 kişi öldüreyim. Daha bir şey istemiyorum derken o güzel öldürdük. Ha şöyle bir şey var ama mesela önden nasıl öldürürsün? Adam şuraya mesela şu an benim olduğum konuma düştü adam. Bu arada şeyi aç abi. Tam düştüğünde tam o anda fark etmeden eğer şuradan abi hasar şuraya mesela duvara oradan da kılıcın alan o duvara vur alan hasarıyla öldürebilirsiniz o şekilde. Peki bu kalkanı açtığında ulti işliyor muydu onu unuttum. Aa evet, ulti işliyormuş. Kalkanını kırdı orada zaten. Kırma efektini görmüşsünüzdür. Oh 84. Hadi be. Yaparız be. Yaparız vallahi yaparız. Hadi 90 oldu. 90 oldu abi. 90 oldu. Allah kaç. Hop 98, 99, 100. 100 sayabiliriz arkadaşlar. Evet. Hop 100 arkadaşlar. Evet gördüğünüz gibi. Gene bu dandik sırttan verdi. Gelme gelme işte. Neyse. Hop. Ha yavaş şekilde bizi görüp hemen öldürürüz, vurursanız öldürebiliyorsunuz. Yani ezik bir şey. Yani zaten onu çok çıkarmadı bizim karşımıza elemanı. Tamam artık beni öldürün ya. Evet, beni gelsin öldürsün arkadaşlar. Hop. Hadi artık beni öldürebilecek biri var mı? Oo ya bak artık yıldırım da gelmeye başladı sanki. Orada yıldırım sembolü vardı hani yeşil yeşil şeyler yayıldı ya dalgalar. Herhalde bir yerden sonra yıldırım da çakıyor. O karanlık orman şey bataklıkta, karanlık bataklıkta yıldırımlar da çakıyordu doğru. Neyse arkadaşlar o zaman şöyle menümüze girelim. İlk bir yetenek ağacındaki işimizi halledelim. Yetenek ağacı çünkü önemli arkadaşlar. Yetenek ağacındaki işimizi hallettikten sonra mağazaya uğrarız. Evet, aslında yetenek ağacı daha farklı. Diğeri daha farklı. Aynen asıl yetenek ağacı bu ve nasıl puan yok ya? En son bölüm oynadığımızda bize yetenek puanı vermedi mi abi?
Evet, bu güzelmiş bu arada, ikizimizi çağırıyormuş. Aa, bir dakika, bu bizim en son bölümde kullandığımız özellikler. Şimdi ben fark ettim. Şarjı patlama bak mesela. Atışta rakibin kalkanı kırar, şarj olan atışta silah hasarını 4 kat hasar verir. Becerincide aynen bak bu işte altın gibi o sarı şeyleri kıran, bu yıldırımı çarptıran bak bunları o bölümde bize direkt beleş bir şekilde kullandırdı. Aa, iyi iyi, güzel. Bu ne mesela? Yaygın düşmanların kirli yüzlü asker algılama süresini arttırır. Düşmanlar var olan tehlikenin farkına varsa kamuflaj etkisiz kalır. Ha. Yani bir kez sizi gördüm mü şey oluyor. Ama bunu yaptığınızda mesela daha yakından görüyor. Yani yakınına gidiyorsunuz anca görüyor. Yani öyle bir şeymiş. Sonra da arkadaşlar şöyle güzel bir şekilde mağazamıza uğrayalım. Mağazamızda da eğer böyle güzel bir şey varsa yükseltiriz birazcık, çıkarız, sonra videoyu da bitiririz. Yani şöyle bir bakalım. Biraz iksir alabilirim. Şöyle biraz bundan. Biraz da altın anahtar. Şimdi ne alabiliriz arkadaşlar? Şimdi şöyle bakıyorum mesela zırhlardan, gerçi asıl zırhlardan da var bayağı güzel şeyler var da ya. Gerçi yok ya, zırh puan çok vermiyor bunlar. Yükseltirsek verir de bizim şu an üstümüzdeki iyi be. Bizim zırhımız nerede? Aslında bizim zırhımız çok mu geride kalmış? Yo, bizim zırhımızın burada bir yerde olması lazım ya. Aa. Bizim zırhı kaldırmışlar mı? Bizim nerede bu zırh? Ana zırh kayıp. Bir kere aldığımız için herhalde tekrar göstermiyorlar. Herhalde evet, ondan olabilir. Şöyle bakalım arkadaşlar, çulsun mesela mızrağı diyor artı 64. Bizimki kaç abi? 29 artı 1637. Ya bence gayet iyiyiz ya bence. Bunu bozmayalım arkadaşlar. Şunları bir satalım. Gerekli satışları falan yapalım arkadaşlar. Ve bundan sonra da arkadaşlar ben aynı şeyler olan satalım. Tamam arkadaşlar, o zaman müddetime olsun. Şunları da satalım abi ve satılacak başka bir şey kalmıyor derken şunu da satalım. Evet, başka bir şey kalmıyor. Hepsi farklı şeyler. Neyse arkadaşlar, o zaman müddetime olsun. Bu videomuz arkadaşlar hayatta kalma modunun 3 haritasını tamamladık. Diğer videoda da 3 haritasını oynayıp yani bir dakika gelecek video, birkaç gün sonra gelecek video 3 haritasını oynayıp arkadaşlar hayatta kalma modunun yani şeylere şimdi yani Magic Rampage bir süre final veririz diye düşünüyorum. Arkadaşlar video ben size video like abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize bakın. Bay bay.